Herkese tekrardan merhaba. Evet, bugün yanımda görmüş olduğunuz iki kişiyle takas yapacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk önce Chester'le başladım ve çok hayranım olduğunu söyledi. Hangi peti istiyorsa herhangi, sana bir hediyem var. Bu arada ben bu çekişte yapmıştım zaten. Bakalım ne vereyim? Arı veririm. Kabul edecek mi? Oha arkadaşlar etti. Şaka gibi. Şimdi Chester bir daha bana yaygın istedi. Bakın. Yaygınım yok. Yani değer yay... Değecek yaygınım yok. Tamam. Bir tane verelim. Hipogrif verdim. Bunu da kabul etti arkadaşlar. Şaka gibi. Evet, şimdi bu arkadaşımıza benden gülüş ayıcı istedi. Birlik ayıcı bu. Çok tatlı arkadaşlar. Verdi. Niye Chester takas yapıyorum? Şimdi bakalım ne verecek? Bunu vereceğim. Gülüş ayıcı verecek misin? Verdi arkadaşlar. Sana bir hediyem var. Yine sana bir hediyem var dedi. Bize bir şey verelim. Bakalım. Çok kaskı iyi. Ay çok tatlı. Evet arkadaşlar, yine takas yapıyorum ve yine son bir hediyem var dedi. Ben de çok şaşırdım bu arada şu an. Evet, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.